Cumhuriyeti Durban'dan herkese selam ve sevgiler. Evet, bundan tam 8 yıl önce 8 arkadaşımızla beraber buraya geldik ve kablo fabrikamızı kurduk. Elcab Kablo'nun Güney Afrika tesisi burada kuruldu. Ve o günden bugüne tesisimiz her geçen gün büyüyor ve büyümeye devam ediyor. Tabii bu bir gurur vecibesi. 8 arkadaşımızla başlayan bu serüven sonra başka arkadaşlarımız geldi gitti ve o günden bugüne buraya gelen tüm Türk ekip arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Çünkü bu şanlı bayrağı burada dalgalandırmamızda ve 8 yıldan beri burada başarılı olmamızda hepsinin çok büyük emeği var. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir Türk yatırımcı olarak dünyanın bir ucunda Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Türk bayrağını dalgalandırmaktan şeref duyuyorum, gurur duyuyorum ve dünyadaki bütün Türk yatırımcılarının da gurur duyduğunu biliyorum. Çünkü hem Türk bayrağını dalgalandırıyoruz, hem bir Türk yatırımcısının neler yaptığını, neler yapabileceğini gösteriyoruz. Hem de ülkemize bir döviz girdisi sağlıyoruz. Onun için ben bütün buradan dünyadaki tüm yatırımcılara, Türk yatırımcılara çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bir ayrı bir mutluluk, bir huzur daha var. Onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Ben Zonguldak Endüstri Meslek Lisesi'nde okurken ilk hocamız vardı. Yani ilk hocamızın görev zamanı bizim dönemimize gelmişti. Gönül hocamız vardı. Gönül hocamızın biz ilk öğrencileriyiz ve Gönül hocamız o zaman evlendi. Düğünde beraberdik. Bugün Gönül hocamızın bir Alican diye bir oğlu oldu. Alican büyüdü, okulunu bitirdi ve bizim Zonguldak'taki fabrikamızda çalıştı, eğitim aldı ve bugün Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki fabrikamızda bize katkı sağlıyor, görev veriyor ve bu da bize bir ayrı bir gurur vecibesi. Dolayısıyla ben Gönül hocama, bütün hocalarıma, bize bütün hayatımız boyunca emeğe geçen dostlara, hocalara ayrı saygı ve sevgileri söylüyorum. Herkese selamlar ve sevgiler. Görüşmek üzere.